O iyi bir öğrenci, eşine az rastlanır bir bilim adamı, örnek bir siyasetçi, mücadeleci bir lider, hak ettiği koltukta oturtulmayan bir başbakan. O, doğru bildiği gerçekleri savunan adam. Türk siyasetinin hocası, Profesör Doktor Necmettin Erbakan. 29 Ekim 1926 yılında Sinop'ta dünyaya gözlerini açan Necmettin Erbakan, başarılı bir eğitim hayatının ardından mühendisliğiyle tarihe adını altın harflerle yazdırdı. Mayıs 1969'da Türkiye Odalar Birliği Genel Başkanlığı'na seçildi ama olmadı. O zamanki Demirel hükümeti Erbakan'ı polis zoruyla görevinden uzaklaştırma yoluna gitti. Ve 1969 yılında Konya ile tanışan Erbakan için mücadele dolu bir yaşam başladı. O tarihten sonra Erbakan için Konya, Konya için de Erbakan çok şey ifade ediyordu. Bu birliktelik tam 42 yıl sürdü. Konya Erbakan'ı davasında hiç yalnız bırakmadı, o da Konya'yı dilinden bir an olsun düşürmedi.
Konya'mızın sayılamayacak kadar büyük şerefli sıfatları vardır. En şerefli sıfatı belde-i muhayyere oluşudur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Medine-i Münevvere'yi mi, Şam'ı mı, Konya'yı mı kendine şehir olarak istersin diye Cenab-ı Hak sorduğu zaman fakirleri çok olduğu için Medine'yi tercih etti.
Kurduğu siyasi partiler gerekçeleri farklı olsa da aslında hep aynı nedenlerle kapatıldı ama o yılmadı. 29 Haziran 1996'da kurulan Refah Yol Hükümeti'nde Başbakanlığı üstlenen Necmettin Erbakan, bir yılda çok önemli çalışmaların altına imza attı. Hak ettiği başbakanlık koltuğunda oturmasına bazı çevreler tarafından izin verilmedi. Erbakan, oluşturulan suni krizlerin ardından gelen postmodern darbeyle hükümetten uzaklaştırıldı ve partisi kapatıldı.
Çünkü ben vatanımı seviyorum. Çünkü haksızlıkların karşısındayım. Bana oy versinler diye yapmıyorum. Ben bunu Allah rızası için yapıyorum. Allah rızası için.
Onun için mücadele parti kapatmakla bitecek bir olgu değildi. Davasından asla taviz vermedi. Önce fazileti, sonra saadeti kurdu. İlerlemiş yaşına rağmen genel başkanlık koltuğuna oturdu ve il il dolaşarak partisine oy istedi. Hayatının en büyük sınavını 23 Ekim 2005'te verdi. Destekçisi, sırdaşı, tüm sıkıntılara birlikte göğüs gerdiği hayat arkadaşı Nermin Hanım'ı kaybetti. Nermin Erbakan'ın ölüm haberini alınca Erbakan Hoca'nın dudaklarından "Muhakkak ki herkes ondan geldi, ona geri dönecektir" ayeti döküldü.
Necmettin Erbakan 17 Ekim 2010'da Saadet Partisi Genel Başkanlığı'na seçildi. Türk siyasi, ekonomik, bilim ve sosyal hayatına damga vuran Profesör Doktor Necmettin Erbakan, vefat ettiği 27 Şubat 2011 tarihine kadar genel başkanlık görevini yürüttü. Erbakan bütün dünyada zekası, tebessümü, sabrı, azmi, çalışkanlığı, cesareti, hatipliği, istikrarı ve dindarlığıyla tanındı.
Şimdi Türkiye'nin bulunduğu nokta civciv kabuğunu gagalıyor.
Türk siyasetinin yıldızı Necmettin Erbakan 1 Mart 2011'de gözyaşları arasında son yolculuğuna uğurlandı. Cenaze töreni İstanbul'daydı ama tüm Türkiye'nin kalbi aslında oradaydı. Erbakan bu dünyada her faniye nasip olmayacak mahşeri bir kalabalıkla toprağa verildi. Tabutuna devletin zirvesi de omuz vermişti.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Cenaze korteji yaklaşık 5 kilometrelik yolu 2,5 saatte kat etti. Araçtan indirilen Erbakan'ın naaşı eller üstüne alınarak eşi Nermin Erbakan'ın yanına defnedildi. Evet, Necmettin Erbakan aramızdan ayrılalı tam 11 yıl oldu. Profesör Doktor Necmettin Erbakan, Zeytinburnu Merkez Efendi Mezarlığı'nda bulunan kabri başında dualarla anıldı. Türkiye vefatının yıl dönümünde hocasını bir kez daha rahmet, minnet ve özlemle andı.
Hepinizin dualarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.